Beklentiniz nedir?
Direkt dışarı çıkmak istiyorum rahat bir şekilde.
Böyle bir kuaför biliyorsunuz, ben de gideyim.
Siz varsınız işte, o yüzden geldik. Gür.
Saçınız çok büyük, buralardan da çok kuru. Aslında dalgalı bir saçın. Bu dalgası neden bozuldu?
Dalgalı.
Açma işlemi yaptınız mı daha önce?
Keratinler, açmalar, kazıtmalar, kel kel dolaşmalar mı dersiniz? Afrika örgüsü yaptırdım. Saçla yapabilecek her şeyi yaptım siz hariç yani.
Bence permadan ziyade saçı kısa kesip altından o dalgalar zaten yavaş yavaş zamanla oturacak. Ben yapacağım, buraları yapamayacağım, buraları kısılmış. Mecburen kısa kesmek zorundayım. İnanır mısınız? Başka türlü rahat edemezsiniz.
Ay çok güzel oldu ya. Perma gibi oldu.
Perma olsaydı bu kadar güzel olmayacaktı.
Evet.
Samimi söylüyorum.
Değil mi? Çok güzel oldu. Ay şaka gibi. Beklemiyordum ben kendi saçımı. Benim saçım güzelmiş ya.
Her zaman söylüyorum. Saçlarınıza inatlaşmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay ben teşekkür ederim.
Çok yavaş yavaş. Öyle perma yapmadık. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Param bana kaldı. Çok güzel oldu ya. Saçım güzelmiş.
Sağ olun. Bunu bence bir hayır kurumuna bağışlayın.
Bağışlayayım mı? Tamam öyle yapalım.
Bağışlayın gelsin.
<laughs> Löseme bağışlayacağım şimdi.
O harika, tamam.
Söz.
Teşekkür ederim.